Oğlum niye bu kadar gerildi kanka?
Hayırdır oğlum, sıkıntı, sıkıntı yoksa sıkıntı var.
<laughs> Harbiden.
Oğlum bir şeyden haberim yok. Bir anda başlatmışsınız.
Siz Amasyalıları bir sikmek lazım.
Tamam abi dövme bizi ya.
Bu arada bence ayrı seslere koyun, çok karışıklık olur.
Onu oyunun... Yok yok böyle iyi bence. Bir deneyelim ya, geçen öyle yaptık.
Çift, çift tabanca yapılmıyor mu ya?
Ben kendi arkadaşımı öldürdüm. Ananı nereden gördün?
Tamam.
Sidik at.
Oh!
Ne oluyor?
<laughs> Havladı birisi.
Kardeş. Ben yaptım onu.
<laughs>
Oğlum oyun bir nedense o kadar heyecanlı değil ilk oynadığımız gibi.
İpini ne oluyor? Amına kodum.
Harbiden niye böyle? Sessiz biraz değil mi?
Sakin değil mi?
Issız. Evet, çok çok sakin. Ne var yanında?
Zombi niye kaçıyor ama ya?
Ha?
Zombi kaçıyor. Ne oluyor?
Sonraya kalırsa gelirim.
Hayır, dil attı bana, dil attı bana, dil attı bana.
Dil attım, dil attım.
Ya ne oluyor amına koyayım, sikeceğim ha. Kim patlattı bunu? Amına koyayım.
<laughs>
Bu niye yanıyor hala ya?
Aa, birisi düştü lan.
Allah!
Kim düştü onlardan? Fatih düştü.
Allah!
Amına koydum sapığı seni.
Lan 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 lan.
Buraya Mario ses efekti koymayacağım beyler, merak etmeyin.
Kesin koyacak ama.
<laughs>
<laughs>
Nereden gideceğiz?
Ay oyun bir cidden çok sakin.
Gel lan buraya Arda. Arda gel buraya gel.
Koyayım senin
Dil attı bana, dil attı bana,
Seninle işimiz var.
boomer.
dil attı bana.
Ay öleceğim.
Lan yardım edin bana, öldüm ben amına.
Arda.
Yardım.
Arda çok lezzetliydi. Oh, birisi.
Senin amurum. Fatih bıraktılar arkada. Dövüyorum.
<laughs> İlan Fatih'i tuttu.
Dövüyorum. Dövüyor. Dövüyor.
Eren Karayılan İlan'ı izliyordu az önce. Oğlum niye bu kadar az zombi var ya?
<laughs> Evet bu arada neden böyle ya?
Zorluğu ayarlamadım mı acaba?
Geçen Baboli sidik attı.
<laughs> İlan
Yanlış yere attı. Aa!
büyük uzun açı alman lazım galiba.
Ne oluyor?
Evet evet yaptım az önce.
Kemal, Kemal,
Ne oluyor? Sapık geliyor.
Bu boomer kim kanka?
Kemal,
Oğlum zıplaya zıplaya zıp çıkamadım.
Oğlum.
Eren patla.
Kemal, Kemal.
Amına koyayım. <laughs> Jockey kapıya zıplayıp zıplayıp durdu amına koyayım, çıkamadı.
Ben niye duyamıyorum am?
Kemal çok...
Yapma
Aha
Kanka çekiyor beni,
yapma.
Kemal'i
çekiyor.
Yapma yapma.
Kemal'i tuttu. Yapma yapma diyor değil lan biraz ateş etme.
Aynen ateş etme.
Ateş etme ateş.
Ha gidelim hadi. Şurada cam basayım bir az bir beni şey yapın.
Az bir beni dedi duydun.
Oo.
Sapık geldi. Ya.
<laughs> O değil de Kemal tek başına ha.
Allah!
Oğlum amına
Senin ben alırım.
<laughs>
Putin stop.
ya amına
Aha Arda düştü. Oğlum tüp bulmuş adam.
düştüm.
Tüp, Aygaz tüp.
Oğlum adamı kaldırmamışlar lan.
Lan oğlum ölüyorum. Ölüyorum.
Senin ağzını ağzını
<laughs> Dövüyor
<laughs>
Lan Arda'yı dövüyorlar, Arda'yı.
galiba.
seni dövüyorum. Yerde vurdum olmuyor mu?
Amına koyacağım, yeter yeter.
Oha! Oha hep de turlu tutuyorlar ya. <laughs> Kim o smoker? Eren demiş.
Eren Eren.
Sen aha.
Full Tuğrul'a target'a geliyor.
<laughs> Arda düştü bu arada hala bak kurtulmadı.
Ha oraya ona gidemeyiz, gel yavaş ilerleyelim, ona gidemeyiz.
Eren dilin çıkmıyor mu daha?
Kemal.
Kemal. <laughs>
Aha.
Onun biri de olsun, kombolayalım ya.
Hah İlhan neredesin?
Gel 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 yap bir şeyler. Aa! Tut beni sen.
Spawn olabilir miyim artık?
Aa oğlum oğlum tut beni tut.
Heh.
Tamam.
Ama
<laughs> Aa! Kaçırıyorum kaçırıyorum kaçırıyorum. Lan Egemen tutamadın turlu ya.
Evet ya oğlum duvara toslattım da.
Domuz sesi geldi de sen koşarken. Oo.
hayır.
Bir canım bir.
<laughs> o,
Devam edin. Aa.
<laughs> Oğlum o dışarıda kalan kim? Oha Eren.
Aa nereden tuttu?
o Eren nasıl yaptın onu?
Oğlum hileye bak. Helal lan. Kusacağım kusacağım.
yüz elli yedi ne?
Map uzun herhalde kanka, anlamadım ki.
Ben bu haritayı çok bilmiyorum bu arada.
Lan Fatih'le Arda ayrılmış oyundan.
Pompik. Niye?
İnternete gitti Arda'nın büyük ihtimal.
Oynayamıyorum arkadaş girecek yazmış bana.
Az siktir ya. Neyse Arda'nın internete gitti büyük ihtimal, gelir o.
Aa yanıyorum.
Hadi gidelim.
Oyun dondu benim.
Ne demek?
Nasıl?
Oyun kapalı benim. Giremiyorum oyuna. Ha, tamam girdim oldu.
Arkada arkada. Jockey var, zıplıyor eşek. Bir sürü Mario koyacağım sana.
Gel gel.
Kemal ne yapıyorsun?
Ya adam gelmiş adam.
Hunter, Hunter koşmasın.
Onun kim, ne oluyor? Yine her şey beni buluyor ya.
Kaç.
Ya Allah'ım yardım.
Lan.
Düştüm ananı kim?
Eren'i vurdum. Gel kardeşim benim. Yok. Lan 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 lan.
Aa bir tuttu bir tuttu. Tamam tamam sıkıntı yok. Sıkıntı var sıkıntı var.
Hoyo be, hoyo.
Lan adam düştü ama.
Çok teşekkür ederim.
Kaldırıyor mu seni? Onun kim uçtu?
Oo kafama atladı, çok korktum. Ben sesi sürekli bizden değil sanıyorum. Beyler.
Oo.
Tuttu sikiyor beni. Benim can basmam.
<laughs> Yıl basın ya birbirinize.
Kusma üzerime kusma.
<laughs> Kusma üzerime kusma diye.
Dur şu almalıyım bunu. Benzin alıyorum.
Boomer falan olabilir bak, dar yerlerdeyiz.
Lan burada tam da boomer dedim, boomer çıktı karşıma. <gasps> Charger.
Onun satayım. Duvara tosluyordu.
Evet bana yürüyerek koştum. Lan Jockey. Ya Jockey.
Kafa tuttu. Oo.
Yürü yürü.
Şu soldan gideceğiz, soldan gel gel.
Heal basın bir. Allah. Eşek hunter ne yapıyorsun lan? Tutturamadı iki saattir. Lan şunu vur vur vur. Lan yardım edin yardım.
Helal. Helal.
Eren.
<laughs> Helal lan.
Onun kim?
Helal lan.
Abi siktiler burada ya.
Nasıl?
Yok lan daha var anı satayım.
Kanka yarısını bitirmişiz zaten.
Her tozunmuş ya. Oh bebeğim.
Ha şu map'i verin ya.
Bebeğim. Sen bu map'i biliyor musun Eren?
Gel gel gel. Ha.
O.
Onun
Ya bu eşek kim?
altıma sıçtım, altıma sıçtım.
Ben de korktum ama. Jockey tuttu beni.
Yerimden, yerimden.
Alo. Alo.
Ha?
Egemen uyandır Egemen.
Yo.
Kanka bu zombiler ne Egemen?
Hayır, hayır.
Bekle can basacağım Egemen.
Hayır, hayır.
Bu zombiler ne?
Biz oynadık lan Kemal altmış yedi ilerlediler.
Bu zombiler ne lan? Aşırı fazlaydı. Etrafım çevriliydi. <laughs> Egemen.
Bir de dar map.
<laughs>
<laughs>
Ben böyle yapacağım bu arada. Tamam anladın değil mi?
Aha, ben de o zaman hadi.
Eren Karayılan iki tane var.
<laughs>
<laughs> Hadi çıkın artık şuradan ya, Allah Allah.
Yok. Benim yer çok iyi ya.
Eren neredesin sen? Oo Eren nice nice tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kanka çıkış da çok fena ya.
Lan pezevenk nereden biliyor orada olduğumu?
Allah!
Bot
Oğlum bot ne yapıyor?
Mal.
şu an ateş ediyor rastgele.
Bot ne yapıyor kanka ya?
Kanka bot ne yapıyor?
Botun da amına koyma veriyorum. Bitti amına koyayım.
Bizim kanka ya.
Böyle iş.